YKS öncesi uzmanlardan önemli uyarılar hem öğrencilere hem de velilere yapıldı.
Cumartesi gününe kadar adaylar ya çalışmasını yavaş yavaş azaltsınlar. Mutlaka cuma günü okuldaki gireceği okullara gidip bakarak nerede sınava gireceğini görerek ön taraftan önce hazırlıklarını yapmaları gerekmektedir. Geçen hafta öğrencilere nasıl davranıyor ise bu hafta öyle davransınlar. Yani sınav unutsunlar. Öğrencilere sürekli sınav konusu konuşarak sürekli etraftan sınavda başarılar dilerim, başarılar dilerim diyerek öğrencinin kaygısını artırırsınız.
Uzmanlar baraj puanının kaldırılmasının sonucu olarak daha zor bir sınav olacağı düşüncesinin geçersiz olduğunu söyledi.
Öğrencilerimiz şu kaygıya kapılmasın. Baraj puanı kaldırıldı, sınava giren öğrenci sayısı arttı. Sınav soruları çok mu zor olacak? Hayır, sınavlar her sene olduğu gibi olacak ama sınavın formatı vardır. Geçen yıl matematik zordu. Belki bu sene o Türkçe zor olacaktır. Bilemiyoruz hangi dersin zor olduğu. Öğrenci sınava girdiğinde o sınavın zor ya da kolay olduğunu düşünmeksizin en fazla neti yapacak şekilde sınavı iyi yönetmesi gerekiyor.
Uzmanlar TYT'de sürenin 165 dakikaya çıkmasının öğrenciye çok büyük bir avantajı olacağını söyledi.
135 dakika 165 dakikaya çıkmıştır. TYT'de 165 dakikaya çıkmasının öğrenciye çok büyük bir avantajı vardır. Sayısal öğrenciler matematik, fen, Türkçe yapıyor, sosyale zamanları kalmıyordu. Şimdi sosyal yapma şansları var. 165 dakika çok önemli bir avantajdır. Bu avantajı iyi kullanırsa adaylarımız sınavdan çalışmasının karşılığındaki emeklerinin tümünü görmüş olurlar.